Oha! Bunlar harbi iyi ama ananı sikeyim öldürdü hala. Üf! Üf üf üf! Üf üf! Harika lan ikisi de, helal olsun valla. Üf. Ama bunlar kavga etmenin başka boyutu arkadaşlar. Yani sokakta böyle bir şey göremezsin. İlk yumruğu yiyen eee, sen ben annemi çağırıyorum, abimi çağırıyorum falan. Bunlar her yerde göremezsiniz. Üf! Ruhunu ayırdı adamın amına koyayım. Vallahi ruhunu ayırdı. Sedat'la Faruk yazan kim lan? <laughs> Samet yazmış. Üf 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 üf. Ben bir dahaki yayınımızda şeyi izleteceğim bu arada, kendisinin izni olursa. Ekibimizden Sedoyan Basan'ı arkadaşlar geçen bu malum koronada şey yapmışlar. Kafes dövüşü ayarlamışlar kendi mahallelerinde. Ekibimizden kardeşimizi. Kafes dövüşü yapmışlar. yüz tane de seyirci var. Neler olduğunu hiç anlamadım. Bir kafes dövüşü videosu var. İnşallah izin alırsak bir dahaki yayına gösteririz onu.
O izin verecek de karşı taraf.
Faruk izin verir mi?
Aynen. İyi bir dayak yersin.
Sedoyan Basan'ın da böyle nakavt videoları var. O yüzden izin verirse. Bakın bu adam çok iyi dövüşüyor. Nate Diaz. Fena adam, yemin ederim hastasıyım. İnşallah dayak yemiyorsundur. Rezil etme bizi abi. Hadi bakayım. Hadi abi. Hadi bir şeyler yap artık. O kadar övdük seni. Üf. Dayak yemiş bu bu sefer. Kolay kolay dayak yiyecek bir adam değil bu arada. Baksana duvardan duvara vurmuş adamı, yemin ederim. Kaçıncıya kaldırıp vuruyor lan? Oha oğlum oha. Rezil ettin bizi. Daha seni izleyenin de amına koysunlar.
Maşallah dediğimiz.
Ne?
Maşallah dediğimiz.
Vallahi maşallah dedim, adam diyen gene de doğru söyledi. beş dakika yaşamıyor. Yoksa zamanında hatırlayanlar bilir, bu, bu sporu takip edenler. Conor McGregor'ı dövmüştü zamanında bir keresinde.
Hands up high, tell them dim the lights down right now.
Bu ne lan? Kurt adam gibi adam Wolverine.
Put me in the mood, mood, mood. Every second, every minute, man, I swear that she can get it. Say if you a bad bitch, put your hands up high, high.
Bakın bunlar ağır siklet ha. Bir yumrukta adam öldürür bunları kavgada.
Hands up high, tell them dim the lights, dim, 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 high, tell them dim the lights, dim the mood.
Bakın.
Every second, every minute, man, I swear that she can get it.
Hadi, hadi aslanım.
Say if you a bad bitch, put your hands up high, high.
Hadi.
Hands up high, tell them dim the lights, dim, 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 high, tell them high, tell them that she can get it, that she, that she
Hadi be. Ne oldu lan orada adama? Ne oldu?
Burnunun yanından
high, tell them high, tell them that she
Bakın. İyi de vurmamış lan adama.
yok, çenesine falan.
Yalandan düşmüş bu da. Şike, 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 dolandırıcı şike. Vurmamış. Ağır çekim bakıyorum. İnşallah ki vurmamıştır. Yoksa chat beni siker. Şöyle bir ağır çekim bakacağım.
up high, tell them dim the lights, dim, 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 high, tell them high, tell them.
Evet bakıyorum. Hani Dilek?
Yani çenesine gelmiş.
Şimdi durduracağım orada. Yemiş, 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 yemiş. Özür diliyorum chat. Özür diliyorum. <laughs> Özür diliyorum. Zaten vurmuştu, ben şaka olsun diye eşkeledim. Vurmuş, vurmuş. Şaka, chat şaka. Kıçım kaşınıyor, kulağım da kaşınıyor. Şöyle sen alttan elini sok, kimse görmeden kaçma bir daha da bana kaşıma, kaçma, çok kaşınıyor. Üf, iyi vurmuş ama. Üf, üf. Çekil bakayım sen. Oha amına koyayım, adam öldü, ruhu çıktı amına koyayım direkt. Ruhlar aleminden Ferruh geldi, aldı gitti.
Aldı gitti.
Adam Outlast'taki Vallider'e dönüştü amına koyayım. Vallider miydi neydi onun ismi? Öldü adam, öldü amına koyayım, öldü. Direkt öldü yani. Yok abi ya. Direkt bayılmış, görüyor musun? Düşüşünden böyle adamın felç kaldı amına belki. Oha amına koyayım. Deli ve sandığı açıyorum on saniye sonra.
Ben açayım mı?
Tamam sen açarsın on saniye sonra.
Ben açayım mı?
Video bitsin açalım.
Üf, üf. Yalnız Osman'la Beckham'ın kavga etmesi gibi bir şey yani, mantıksız. Ama Osman dayak yiyor burada. Helal olsun lan, o cüssede birini dövmesi zor iş ha. Ha üstüne bas, adamın üstüne oturdu, gördün mü? Adam